Kafayı yedik Kadıköy'de. Evet sevgili izleyenler, Kadıköy'de C H P'li olduk. Bugün de böyle konseptimiz. Kadıköy'de bir günlüğüne C H P'li muhabir olacağım. Bakalım vatandaşlar Kemal dedemin PİROM gitmeni istiyorlar mı diye soracağız. Bakalım cevaplar ne şekilde olacak. Videomuza geçelim mi? Geçmeyelim. Önce beğenelim, yorum yapalım, abone olalım ve sonra videomuza geçelim. İyi seyirler. Kardeşim merhaba.
Merhaba.
Kemal dede dün açıklama yaptı. Tayyip kazanamadı dedi.
Kazanamadı. Türkiye kaybetti.
Tayyip şu an kazanamadı derken ne demek istedi?
Bilmiyorum ama kendinin kazanacağını zannediyordu. altmışa kırklık olmadığı sürece kazanamayacağım dedi.
Mantıklı mı?
Mantıklı değil, istifa etmesi gerekiyor kesinlikle.
Kim gelsin?
O gelmesin de kim gelirse gelsin.
Kemal Kılıçdaroğlu televizyona çıktı. Biz kazandık aslında dedi. Kazandı mı acaba? Sizce
Kazanamadı. Kazanamadı. Tayyip de kazanamadı. Yandaki adam kazandı.
kim kazandı? Ekrem İmamoğlu mu?
Devlet, Devlet Bahçeli.
Devlet Bahçeli. Şu an Cumhurbaşkanı Devlet Bahçeli.
Evet.
Evet.
O destek olmasaydı olamazdı. Emekliye söz verdi, verdi. Çalışan memura Seyhan sekiz yüz yetmiş beşi verdi. Emekliye gelince dur dedi.
Peki bir şey soracağım amcam.
Öyle bir dünya var mı?
Şimdi siz Recep Tayyip Erdoğan kazanamadı dediniz ya. Ben Kemal Kılıçdaroğlu.
O olmasaydı kazanamazdı.
Tabii ki ben Kemal Kılıçdaroğlu'na oy, oy veren bir...
Gelecek seçimlerde bitti.
Öyle öyle.
Yerel seçimlerde de bitti. Bunu yayınlayan.
Önceki seçimlerde de öyleydi. Amcam şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verdik. Hepimiz güvendik.
Evet. Verdik.
Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu dedi ki Kemal dedem Erdoğan kazanamadı dedi. Yaş kaçtı amcam, ayıptır sorması.
altmış altı. Bir giderim yani.
Amcam elli iki mi büyük, kırk sekiz mi?
elli iki.
Ha. E, elli iki alan ne oluyor? Önde oluyor.
Evet.
Dolayısıyla kazanmış oluyor.
Evet.
Nasıl kazanamadı? Ya ben bir üniversite öğrencisi olarak matematiğim yetmiyor da.
Şimdi kazanamadı. Niye kazanamadı? Boş vaatlerde bulundu.
Tamam, seçimi kim kazandı?
Seçimi Devlet Bahçeli kazandı.
Şu an Cumhurbaşkanı kim?
Recep Tayyip Erdoğan.
Demek ki kim kazandı?
Tayyip kazanmış oluyor.
Ha, ama Kılıçdaroğlu benim Kemal dedem. Niye diyor ki Erdoğan kazanamadı diyor ya.
İşte o görüşte ben de varım.
Şimdi Ekrem Başkanımla birbirine girmişler.
Ekrem İmamoğlu bizim Trabzonlu. Ben de Trabzonluyum.
Ha. Ve ben de Rizeliyim.
Tamam. Ekrem İmamoğlu aslında o partinin başına gelmesi gerekiyor. Kaç seçim kaybettin sen? Girdin kaybettin, girdin kaybettin, girdin kaybettin.
Ama darbeyle mi olacak canım? Gizli gizli videolarla, insanlarla toplantı yapıp mı olacak bu?
Ya olmayacak.
Ha yani.
Ben bir şey demiyorum.
İhanet ediyor Kemal dedeme ya.
Ediyor.
Hı?
Ama şu var bak şu. O biraz boş vaatlerde bulundu. Mesela dedi ki bayramlarda on beş milyar vereceğim.
Bizim Kemal dede arada sallıyor böyle. <laughs>
Yani salladı.
Arada sallıyor öyle.
Milleti, millet biraz şey yaptı. Buradan kuşkulandı. Nereden verecek? Tayyip veremedi ki iki milyarın üstüne çıkamadı.
Bizim Kemal dede öyle büyük attı ki ufak atsa civcivler yiyecek yani.
Ha tamam.
<laughs>
<laughs>
Bizim Kemal dede de var mı biraz yalan?
Az bir şey. Var ya.
Oy verdik ama.
Var.
Ama Kemal dedeye oy verdik.
Verdik. Verdik. Bak şu emeklimizin sesini duysun Cumhurbaşkanı.
Evet.
Çalışana seyyanen sekiz bin yetmiş yediyi verdi. Diğer emekli memura hiçbir şey yok. Böyle bir dünya yok.
Açıklama geldi. Yıl sonunda
Devlet Bahçeli bunu önerdi. Dedi ki emekliye de verin dedi.
açıklama geldi. Açıklama
Bekliyoruz. Bek yerel seçim var önde.
Açıklama geldi. Yıl sonunda düzelteceklermiş bunu.
Yıl sonunda beni alta ek, ek o yana doğru değil mi? Böyle bir dünya yok.
Şimdi ben şuraya gelmek istiyorum. Bizim Ekrem Başkan tamam gelsin başa, itirazımız yok, severiz ederiz tabii.
Tabii tabii.
İstanbul'a icraat yapmasa da çok yapmadı, ben göremedim seçimden dolayı çok koşturamadı. Sıfır icraat diyebiliriz değil mi?
Evet.
Hı. Ama Kemal dede ihanet etti ya.
Biraz etti. Etti. Biraz değil etti yani. Etti.
Şimdi insan, adı neydi amcam?
Devamlı suçluyor.
Ha, Sadık amcam.
Sadık Gümüş.
Şimdi insan şunu da düşünüyor, bugün genel başkana ihanet eden yarın bu ülkeye de etmez mi?
Eder.
Ama yine Ekrem Başkan'a oy veririz.
Veririz.
Evet.
Allah bu ülkeyi kurtarsın. Bu emeklileri kurtarsın. Bizzat bunu söylüyorum.
Tayyip Erdoğan kazanamadı dedi. Tayyip kazanamadı dedi.
Yanlış, kazandı. Yapacak hiçbir şey yok.
E niye öyle dedi? Biz de, ben de konvoya çıktım.
Vallahi onu, onu ben de seyretmedim. Seyretseydim cevap verirdim.
Ha. Değil mi?
Seyretmedi. Bak şimdi.
Aynen öyle dedi. Tayyip kazanamadı dedi.
Kılıçdaroğlu'nu çok seviyor ve çok uğraştı. Çok da başarılıydı, kazanmalıydı.
Kazanmalıydı.
Ama neden kazanamadı? Çünkü Suriyeliler, Afgan falan filan nüfus kağıt verildi.
Biraz da millet cahil anam.
Bir ha, cahil milletimiz de var. O nedenle kazanamadı. Bu kadar basit ama şu durumda bak çok sevmeme rağmen Kılıçdaroğlu gitmesi lazım artık bu saatten sonra.
Değil mi? Gitsin.
Evet.
Ekrem Başkan mı gelsin?
Yok o gelmesin, o belediyeyi kaybederiz, o dursun yerinde.
E kim gelecek?
Başka o gruptan daha e, tecrübeli birisi gelsin.
Kemal dedem getirir mi?
Vallahi sanki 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 yapıştı gibi, çıkmayacak gibi.
Koltuğu sevdi sanki bize biraz. He?
<laughs> Aynen. <laughs> Ay kardeşim öyle.
Çok sağ ol, teşekkür ederim. Yani ciao.
Rica ederim. Siz de öyle. Hoşça kalın.
Ciao, ciao, ciao. Kemal dede dün dedi ki Erdoğan kazanamadı.
Diyeceğim hiçbir şey yok. Diyeceğim hiçbir şey yok kısaca söylediğim.
Niye?
Öyle yani. Herkes biliyor nedeni.
Kemal dedeye mi?
Yani.
Gitmeli mi artık?
Bilmem on kararı.
Sen gitmesini ister misin Kemal dedenin?
Hiçbir fikrim yok.
Sen de böyle Fatih Terim şeyi sezdim ha, böyle bir kararsız duruş değil mi? Versene ekrana.
Edepsiz bir teklif aldım. Ben de bu edepsiz teklife gittim. Gereğini yaptım. Konu bitince de oradan ayrıldım.
Dedi ki Tayyip kazanamadı dedi.
<laughs> Yani öyle bir içeri girerim şimdi. <laughs> Yani kazanamadı.
Tayyip kazanamadı dedi. Kemal dede.
Bence ona hiç sorma.
He, ben çıldıracağım yoksa.
Ha. Değil mi?
Kazanamadı evet.
Kazanamadı.
Ben dün konvoya çıktım. O zaman Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu diye kimse yoktu. Ha.
Ya dalga mı geçiyorsun sen benimle şu an?
Çok ciddiyiz. Çok ciddiyiz.
Gerçekten mi? Yine de arkasındayız, ne yapalım?
Ama kazanamıyor.
Olsun.
Ekrem Başkan gelsin.
İnşallah.
Kemal Dede gider mi?
Gider bence bu.
Bu arada ben gerçekten izlerken canlı yayını Kemal Dede dedi ya Tayyip kazanamadı. Biz dedik herhalde kazandık. Baştan sayılacak oylar diye düşündüm.
Ben de biz öyle ettik ama olmadı.
Değil mi?
Ama bir şey söyleyeyim mi? Ekrem abi, Ekrem, Ekrem gelsin. Ekrem başkanımız gelsin.
İstanbul'a Ekrem Başkan'ın üç icraatını söyleyin. Gençler şöyle Ekrem Başkan'ı desteklemeyen de desteklesin.
Öyle mi?
Evet. İzleyen bir sürü genç var.
<laughs> Gençler siz bakmayın. Ekrem, Ekrem başkanım lütfen destek.
Evet, destekleyin. üç icraatını de söyleyin.
Lütfen.
İnsanlar iyice kabullensin.
Ha benim, benim bir seçim kabullenecek yani.
Ama en azından var desin gençler. Evet, hanımefendi bile icraat söylüyor.
Biliyorlar, biliyorlar gençler.
Üç tane siz söyleyin.
Biliyorlar, biliyorlar.
Bunlar biliyor.
Zeki yani, her türlü yol bilen.
Kim zeki?
Erdoğan zeki.
Kılıçdaroğlu saf.
Saf.
Saf biraz.
Biraz değil, tam.
Bayağı bir saf yani.
Evet, herkese güveniyor.
İstatistik olarak bakacak olursak maalesef ki kazandı. Oyumuzu yükselttik diye birazcık şey atıflarda bulunuyor.
Peki şeyi soracağım. Ekrem Başkan'la Kemal Dede birbirine girdi.
Evet, biraz öyle oldu.
Ekrem Başkan Kemal Dede'nin yerine geçmek istiyor. Kemal Dede de yok diyor. Ekrem Başkan geçer mi? Sen ne düşünüyorsun?
Vallahi geç, geçerse çok güzel olur. Geçmesini desteklerim. Hani iktidarda değişim olması lazım ki tüm Türkiye'de değişim olsun. Ben böyle düşünüyorum.
Böyle düşünüyorsun.
Evet.
Peki darbeyle mi? Yani Kemal Kılıçdaroğlu gizliden toplantı yapıldı çünkü.
Hayır, hayır. Oy birliğiyle.
Bizim Ekrem Başkan'ı seviyorduk biz.
Aynen duydum. Hı hı.
Ama baktık gizli gizli toplantı yapmış Kemal Dede'nin yanındaki adamlarla.
Ben onun yanlış yorumlandığını düşünüyorum ya. Sonuçta olayın için çok olarak yani bilemeyiz orada dönen olayları.
Ama gizli toplantı Zoom. Kimsenin haberi yok. Genel merkez haberi yok.
Aynen. Yani toplantı konusunda bir yorum yapamayacağım çünkü ben onu izlemedim. Yani sadece gördüm sosyal medya mecralarından.
Başka bir şey de olabilir arka planda diyor.
Aynen, başka bir şey olabilir ama eğer bir değişim yapılacaksa oy birliğiyle yapılmasını yani yeğlerim yani.
Ekrem Başkan. Peki gençlerimize Ekrem Başkan'ın İstanbul'daki üç icraatını söylerseniz biz de mutlu oluruz.
Ben İstanbul'da oturmuyorum, o yüzden kesin bir şey diyemeyeceğim.
Ha. Tamam.
Her şey ortada zaten. İki defa seçime girildi, iki defa da kaybedildi yani. Bunu üstelemenin bir anlamı yok yani.
Şimdi babaoğlu ilişkisi vardı Ekrem İmamoğlu'yla Kemal Kılıçdaroğlu arasında. O da bozuldu.
O da bozuldu.
Küstüler birbirlerine.
Evet, küstüler.
Üzüldük olanlara.
Çünkü önce İmamoğlu babam diye destek çıkıyordu. Adam kaybedince sırtını çevirdi.
Ha.
Yani C H P'nin yüzde seksen hepsi öyle. Bu da ne anlamına geliyor? Hepsi muvaffak peşindedir anlamına geliyor.
Ya bizim İmamoğlu çıkar peşinden mi gitti?
Bence de çıkar peşine gitti.
Biz oy verdik, sen de oy vermişsindir iki bin on dokuz seçimlerinde.
Ben oy verdim.
Pişman mıyız?
Ben pişmanım.
Pişman olmalı mıyız Ekrem İmamoğlu'na oy verdiğimiz?
Ben gerçekten pişmanım. Niye Ekrem İmamoğlu o zaman çıktığı zaman ne dedi? Süt bedava olacak, e, yol bedava olacak öğrencilere ve normal yol yarım indirim olacak.
Ha. Ha. Hı. Şimdi Kemal Dedem'le arası bir bozulunca kusurlarını rahatlıkla söyleyebiliriz değil mi?
Evet. O
Kemal Kılıçdaroğlu'yla arası iyi olsaydı eğer Ekrem İmamoğlu'nun bunları yapmadığı şeyleri söylemezdik yine.
Evet. Sevseydi getir.
Ama madem arası bozuldu, dökülelim abi.
Evet. Yani görünen köy kılavuz istemez.
Evet.
Şu anda
Beklemiyorduk İmamoğlu'ndan Kemal Dede'ye ihanet etmesini. Açıkça bu.
kimse beklemiyordu.
Evet.
Yüzde diyorum ya, C H P'nin yüzde seksen hepsi ihanet etti.
Eğer Kemal Dede'ye ihanet ediyorsan İstanbul'da icraat yapmıyorsun Ekrem İmamoğlu.
Ama
Değil mi?
evet, bence de.
Eğer Kemal Dede itaat ediyorsan başarılısın.
Tabii ama ben dediğim gibi hepsi birbirinde beter.
Bir C H P vatandaşının Ekrem İmamoğlu'na bir destek veren bir vatandaş olarak yani bugün burada isyan etmeniz çok duygusal. Gözlerimiz yaşardı. Abi Kemal Dede televizyona çıktı. Dedi ki Erdoğan kazanamadı dedi.
Olabilir, o da bir ihtimal.
Değil mi?
Siyasette tabii siyasette ihtimal bitmez.
Peki Ekrem Başkan'la birbirlerine girdiler. O konuda ne düşünüyorsun? Bir de onu soruyoruz.
Ben hiç uygun bulmuyorum.
Uygun bulmuyorsun. Kemal Başkan kalsın başta.
Yani bence Cumhuriyet Halk Partisi'nin temel değerleri, yani temel politikacıları şu anda liderlerini harcamamaları lazım.
Kemal Başkan kalmalı.
Evet.
Kazık çaksın gerekirse. He.
Hayır, kazık değil.
He.
Çok kritik bir yerden geçti Cumhuriyet Halk Partisi. Bu seçimler aslında C H P için bir miattı. Bunu şu anda C H P'nin kendi içindeki kurmayları değerlendirmesi lazım.
Aslında kazandık.
Ona ben katılıyorum.
Hatta şu an Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu bile olabilir.
Yok.
Niye? Kazandık.
O geçti artık, bitti o iş. Sayfa kapandı. Şimdi demokraside her şey başka bir şeydir, eylem başka bir şeydir. E, eylem yapma zamanı, zamanında mücadele edecektin onu.
E Erdoğan mı kazandı? Ne oldu o zaman?
O, o yirmi sekiz Mayıs'ta, on dört Mayıs'ta.
E Erdoğan kazanamadı dedi. Ben de sokağa konvoya çıktım. Bir tek ben vardım ama.
Ben başından ne dedim?
Ne dediniz?
Yani siyasette o, o onun bakışı, o da onun bakışı.
Ama Kemal dede demokrat dededir.
E dem ya demokrat siyasetçi kaldı mı artık?
Neyse doğrudur. E Kemal dede.
Yok yok. Ben şu andaki siyasilerin net, objektif demokrat olduklarına inanmıyorum. Hepsi için geçerli bak.
Ya biz boşuna mı çıktık sokağa?
Boşuna değil, sen emeğini karşılığını alırsın, devam et.
Ya böyle devam edeyim ben.
<laughs>
Tamam. Sevgili izleyenler, videomuzu izlediniz ve yanıtlar bu şekilde. Kadıköy ve C H P mikrofonlara konuşmak istemiyor. Kadıköy ve C H P konuştuğu zaman kararsızlar. Siz de gördünüz. Bize bugün pek malzeme çıkmadı. Aa, bu kadar yani. Görüşürüz. Kapat.